Zeynep Ayşe'nin bu durum üzerine gideceğine inanamıyorum. Cidden çok da büyük bir olay yoktu. Kanka anlamıyorsun. Onun annesi eğitime çok önem veriyor. Yani o insanlar, zorbalık yaptığı insanlar ona böyle yaptığı için eğitim hayatına eli gitmeyeceğini düşündüğü için alıyor. Hangi okula gidecekmiş? Yanımızdaki olan okula gidecekse çok da endişe etme zaten. Kanka yanımızdaki olan okula o önceden gitti, sevmedi. O zaman şehrin içinde olan bir okula gidecek değil mi? Evet yani öyle düşünüyorum ama kanka bana çok kızgındır şimdi o. Git konuş kanka, o kadar şey yapıyorsan yani. Aynen, konuşmaktan zarar gelmez bence. Hem belki daha iyi gidebilir. Haklı bak. Gidip konuşayım mı o zaman? Tabii canım, git konuş hadi. Biz senin yanından geleceğiz. Hadi bunu yapmadan bilemezsin. Belki sana küsmedi. Belki kızgın. Söylemen iyi oldu belki sana biraz üzüldü. Anladın mı? Peki gidip konuşayım. Hadi gel gidelim. Hadi çal kapıyı. Ay korkuyorum. Ay ne korkuyorsun ya? Çal, ne olacak öğrenelim. Üf, peki. Üf, ne oldu? Zeynep Ayşe bana kızgın mısın? Kızgın mıyım? Sence böyle bir soru sorabilir misin? Tabii ki de kızgınım. Yani nasıl kızgın olmayabilirim ki? Annenle konuşabilirim. Annemle konuşmana gerek yok. Annem sana kızmadı. Olan kızlara kızmadı. Benim bu durumda üzüp yani eğitimi olumsuz etkileyeceğini düşündüğü için beni başka okula verecek. Ama ben bu okulda durmak istiyorum işte. Sana bu yüzden kızgınım Özlem. Nedenini biliyorsun. Senin söylemenden değil, beni zorbaladıklarından değil. Eğitim hayatıma iyi devam edebilmem için beni alıyor. Seninle bir ilgisi yok ama bunda en azından yani seninle bir ilgisi yok derken seninle çok ilgisi var. Yani beni bu okuldan götürttüren sensin. Bunu anlamıyor musun? Anlıyorum ama bak bunu düzeltebiliriz. Nasıl düzelteyim ya? Nasıl düzeltelim? Ben bu okula burslu gelmek için, bu okula burslu gelmek için diyorum. Bu okula gelmek için ne kadar çabaladım bilmiyor musun? Biliyorum, tamam annenle konuşayım işte. Sanki annem şey yapacak, kaydı aldı bile. Tam başka bir yöntem bulalım, geri kaydettirsinler seni. Nasıl kaydetsinler geri ya? Nasıl kaydetsinler geri? Özlem biraz mantıklı düşün. Çık odadan. Özlem, iyi misin? Sence iyi olabilir miyim? Tamam ya, kızma, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Olmayın bana yardımcı falan, tamam mı? Ben kendim hallederim. Bana yardımcı falan olmayın. Evet, hiçbir şey başaramıyorsunuz. <laughs> Ya siz bir durmaz mısınız? Burada kendimiz bir şey konuşuyoruz. <laughs> Her şey bir anda oluyor ya. Her şey bir anda oluyor. Öf ya. Ben odaya gidiyorum. Bir gidip Özlem'le konuşsam iyi olur. Üstüme bir şey alayım. Kanka sen iyi olduğuna emin misin? Eminim ama yani Özlem de yapmıyor. Baksana bize karşı geliyor. Yani Zeynep Ayşe'nin gideceğine ne kadar da güçlü durmaya çalışsak bile üzülüyorum, anlıyor musun? Yani o kızla anımız var. Ben gidip bir Özlem'le konuşayım. Sen merak etme, tamam mı? Tamam kanka. Özlem iyi misin? Gel gidecek işte ya, gidecek. Tamam bir yolunu düşünelim diyorum sana. Ya düşünsek bile olacak mı? Annesini arayalım. Senin numarası var mı? Telefonum odada kaldı. Başka bir yol düşünelim yani, bilmiyorum. Annesi aldığını onu ikna etmeye çalışalım. Olmaz olmaz. Gidecek o işte. Gel. Abla bize bir tane çikolata. Alın çocuklar, teşekkürler. Aa bu ne? Çikolata her zaman iyi gelir. Teşekkürler. Bak. Düzgünce otur, bir ağlamadan düşün şu konuyu. Ne olabilir, ne yapabiliriz bir bakalım. Annesini ikna edelim. Yani mesela ne diyebiliriz annesine? Ya şey diyebiliriz mesela. O kız bir daha böyle bir şey olmayacak. Olursa alırsınız. Öyle ikna olmaz kanka, olmaz. Bu akşamki konsere de gelmesi lazım. Evet. Yani bu konsere gelmezse çok üzülürüm ben. Ben de üzülürüm ki kanka. Gel otur şöyle yanıma. Bir yöntem bulmalıyız buna. Bir yöntem bulmalıyız. Onu düşünüyorum ya ben de. Bir çare de gelmiyor ya. Bir çare de gelmiyor aklıma. Yapacak bir şey yok galiba. Sen burada biraz bekle, tamam mı? Neden? Zeynep Ayşe'yle mi konuşacaksın? Evet. Konuşma bence. O yalnız kalmayı sever böyle durumlarda. Bu durumlarda konuşmak en iyi ilaçtır. Peki ama ben de geleceğim, gel.
Gir. Gelebilir miyim Zeynep Ayşe? Gel. Sana yardımcı olabilirim. Anneni ikna edebiliriz. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ya nasıl ikna olsun annem ya? Kararlılığını görmüyor muydun? Annen seni eğitim hayatının iyi gitmesi için mi alıyor? Evet. Ama biraz fazla abartıyor işte. Kanka tamam bak sakin ol. Annen de senin iyiliğini düşünüyor. Onunla ben konuşacağım. Hayır sakın konuşma. Daha çok şey yapar. Neden? Yardımcı olmaya çalışıyorum. Gideceğim gideceğim. Yapacak bir şey yok. Bunu da Özlem'e söyle. Onu seviyorum ama onun yüzünden gittiğim için ona hala kırgınım. Özlem de bu duruma çok üzülüyor. Ya üzülsün, onun yüzünden gidiyorum. İşte senin de bu durumun yanlış. Kız onu yanlış yaptı. Sana yardım etmek için yaptı ama sen ona kızıyorsun. Bunun olacaklarını bilse yapar mıydı? Haklısın ama ben ona yapma dedim. Bence sen biraz yat öyle konuş. Tamam. Yat bence. Sonra düşünürsün ne yapacağını. Ne oldu, iyi misin? İyiyim ama yalnız kalması lazım, haklısın. Bilgisayar. Kanka ne oldu? Bir proje hazırlasak? Ne projesi kanka ya? Annesine Zeynep Ayşe'nin düşündüğü her şeyi yazsak. Onunla bir tane PowerPoint'ten bir tane sunum hazırlasak. Evet. Bu işe yarayabilir. Kanka ya çok mutlu oldum şu anda. Bunu Özlem'e de söyleyelim. Hadi çağır onu. Tamam kanka. Özlem. Özlem. Çabuk gel hadi. Ay kolumdan ne tutuyorsun? Bıraksana kolumu. Gel bakayım Özlem sen buraya gel. Şimdi biz efsane bir şey bulduk. Ve bu onun annesini kesinlikle ikna edecek ve akşam bizle o şeye gelecek. Konsere. Konsere gelmesi sıkıntı değil. O okulda kalsın yeterli. Tamam işte kalacak diyoruz. Çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacaksınız? PowerPoint'ten bir sunum hazırlayacağız ve bu Zeynep Ayşe ile ilgili olacak. Ama iyi yönleriyle ilgili. Ve bu okuldan ayrılırsa başka okula giderse olabilecek kötü eğitim, kötü şeyleri söyleyeceğiz. Ve annesi bunda kesin ikna olacak. <gasps> Çok iyi bir şey. Kızlar ya çok teşekkür ederim. Rica ederiz canım. Arkadaşlık bugünler için vardı. Şimdi hem Zeynep Ayşe'nin gitmesi bizi de üzüyor. Şimdi güzel bir sunum hazırlayalım hızlıca. Tamam peki. Bak bunu da ekleyebilirsin. Evet haklısın, bunu da ekleyelim bence. Aynen bak bunu da ekle. Zeynep Ayşe'nin en sevdiği renk ne? Zeynep Ayşe'nin en sevdiği renk mi? 5 dakika düşüneyim. Zeynep Ayşe'nin en sevdiği renk açık pembe. Tamam. En sevdiği ders? Matematik.
Tamam, sunum hazır. Kanka dur, şu son detayları da ekle. He, haklısın evet. Ah, çok uykum geldi. Benim de çok uykum geldi aynen. Kalkın ya uykucular. Bunu Zeynep Ayşe için başarmamız lazım, tamam mı? Tamam kalktık. Ne kadar da hızlı korktunuz ya. <laughs> Kanka. Ay tamam sustum be. İşte sunum bitti. Sonunda bitti. Evet kanka sonunda bitti cidden. Artık yatabiliriz bence. Bence de haklısın. Hadi sana iyi geceler, iyi geceler kızlar. Uyumuş. Sen mi geldin? Evet ben geldim. Lütfen artık ağlama. Yarın sana bir sürprizim olacak. Ya bir sürprizin olacak ya. Hiçbir şey şu anda hiçbir şey düzelmez, emin ol. Bence düzelecek. Sen bilirsin, iyi geceler. Hadi iyi geceler kanka. İyi geceler kankacığım. Oh be. Sonunda onu düzeltecek bir şey bulduk. Hemen yarını hemen yarın gelsin istiyorum. Ben de istiyorum canım. Bunu giyeceğim. Hadi yatalım artık kanka. Hadi gel kankacığım. Sabah olur. Kanka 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 kalk. Ah be ne bağırıyorsun? Bugün Zeynep Ayşe yaptığım sunumu gösterme günü. Ah tamam. Ne bağırıyorsunuz be sabahın köründe? Bugün hafta sonu unuttunuz mu? Unutmadık unutmadık. Biz seninle aynı şey giymişiz. Ay ne fark edecek okulun şeyi be. O güzel uykumu da bir daha bölmeyin. Ay konuşamadım. Bölmeyiz ya. Neyse gel kanka hadi hadi şu üstüne düzgün bir şeyler giy. Bunu giyeyim. Ben de bir şeyler giyeyim kanka. Ben de bunu giyeyim.
Sunumu al. Yiyecek bir şeyler hazırlayalım, gel. Tamam kanka. Şunu şöyle koyayım. Koy. Hadi bekliyorum, sen hazırla ve kaldır onları. Kanka. Özlem. Özlem. Heh, ne oldu be? Büyük gün geldi. Üstünü giyin gel. Tamam peki. Tamam, şimdi atıştırmalık bir şeyler hazırlayalım. Bence bu salata en iyisi. Bu kadar da yeterli. Bir tane de çatal. Oh mis gibi. Tamam, yemeği hazır. Şimdi Özlem'i bekleyelim, bir de Zeynep Ayşe'nin annesini. Çabucak hazırlanayım. Bu üst güzel bence. Daha uslu güzel bir şey giyeyim. Bu ses nereden geliyor ya? Ben neyse kalksam iyi edeceğim zaten. Bugün gidiyorum. Bir şey giyeyim üstüme. Sana gittiğini kim söyledi? Zeynep Ayşe Ay Özlem düzeltemeyeceksin zaten. Kim söyledi? Müdür söyledi. Kaydım silindi. Yani şu valizime son eşyalarımı da koyayım. Tamam, aldım eşyalarımı. Merhaba kızlar. Merhaba Zeynep Ayşe. Mutlu musunuz gittiğim için cidden ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz biz benden? Olanları bilsem böyle demezdin. Yalnız kanka biz bir şey düşünmedik. Ne düşünmedik kanka? Annesi ya sunumu beğenmezse yine Zeynep Ayşe giderse ne olacak? O kısımda B planı uygulayız. B plana göre kanka, ben de onu soruyorum ya işte. Onu bilmiyorum kanka. Boş ver o kısmı. Tamam, hazırım. Sabah körü ne ses çıkartıyorsunuz böyle ya? Bir şey için hazırlanıyorum canım. Ne için hazırlanıyorsunuz? Ben de geleceğim. Sen her şeyi görmek zorunda mısın? Evet, ben her şeyi görmek zorundayım. Sen sana mı söyleyeceğim? Evet canım. Ay çekil be, çekil. Ay, ay ne itiyorsun ya? İstediğimi de iterim. Allah Allah. Kanka gel uyan hadi hadi. Bunlar bir şey yapıyorlarmış. Kanka kalk, bunlar bir şey yapıyorlarmış. Ne yapıyorlar öğrenmeliyiz. Gel giyeyim bir şey kanka, dur ben de.
Tam geliyorum. Kanka senin durumunu ne yapacağız? O durumu açma dedim sana, tamam mı? Ay tamam, yardımcı olduk sadece. Yardımcı olmuyorsun, aklıma kötü şeyler geliyor. Biz burada bekleyeceğiz, tamam mı? Ya da şurada bekleyelim. Gideceğini biraz olsun üzüldük. Sağ olun. Ay çok heyecanlıyım ben ya. Ya işe yaramazsa? Biz de en az senin kadar heyecanlıyız ama bunu bekleyerek öğreneceğiz. Tamam tamam. Merhaba çocuklar. Zeynep Ayşe nerede? Heh, hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne oldu çocuklar? Ah, annem geldi. Merhaba anne. Merhaba anneciğim, bunlar senin arkadaşın mı? Hoş geldiniz. Merhaba. Evet arkadaşlarım annem. Zeynep Ayşe'ye götürdüğünüzü biliyorum ama ilk önce size bir ikramımızı vereceğiz. Bunu biz buradan şey yaptık. Çok naziksiniz ama ben çok tokum çocuklar. Çok teşekkür ederim. Ne olur bizi kırmayın ve yiyin. Peki çocuklar. Hepsini bitiremem ama. Peki sıkıntı yok. He çocuklar, ne oldu? Bir şey söyleyecek gibisiniz. Baklayı ağzınızdan çıkartın bakalım. Size bir şey göstereceğiz. Tamam peki ama ne olur şuraya oturun. Ha? Ne olur buraya oturun. Peki çocuklar, oturayım o zaman. Ama aceleci davranırsanız, yani hızlı olursa sevinirim. Zeynep Ayşe'yle daha gideceğiz ve okullara bakacağız. Ne olursa yazdığımız bu sunumu izler misiniz hanımefendi? Tamam çocuklar, izleyeyim. Aa, ne güzelmiş bu. Ne kadar ikna edici bir şey. Ha? Ne oluyor ya? Siz Zeynep Ayşe'ye kalması için ikna etmemeye mi çalışıyorsunuz? Evet, biz onu ikna etmeye çalışıyoruz. Bunu nereden anladınız? Yazdığınız sunumdan çok belliydi çocuklar. Biliyor musunuz? Böyle iyi arkadaşlara sahip olduğu için yani benim bir müdürün odasına gitmem lazım. Yaptırmam gereken birkaç kayıt işlemleri var da. Odası neredeydi? Söyleyin, eşyalarını geri koysun. Cidden mi? Evet cidden. Burada kalmak ister misin anneciğim? Keşke kalabilsem. Sana bir sürprizim var. Ben müdürün odasına gidip tekrar kayıt işlemlerini yaptırayım o zaman. Ne? Şaka mı? Cidden mi? Cidden mi annem? Tabii anneciğim. Bu kadar iyi arkadaşlarım varsa burada kalabilirsin. Teşekkür ederim.
Yuppi, kalıyorsun. Çok teşekkür ederim. Rica ederiz tatlım, ne demek. Biliyor musunuz? Kalsam ne hissederdiniz? Ay ay ay, Allah korusun, bu kadar kötü bir okulda kalma derdik yani. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe, evet yani kalma derdik aynen. Kalıyorum, o da arkadaşınıza eksilmedi. Ne? Nasıl kaldı ya? Ne yaptınız da kaldı bu kız? Kaldı işte ya, sana ne yapacağım? <laughs> Yardım edelim mi yerleşmene? Olur ya. Akşam ne giyeceksin, nerede? Konserde. Siz bir anda her şeyi söyleyince böyle çok çok hızlı oldu ya. Akşam ne konseri var yani? Kızlar bir dakika, akşam ne konseri var? Üstüne girdiğin kişinin konseri. Aa! Yuppi ben! Zeynep Ayşe özür dilerim. <clears throat> Yok canım ya, önemli değil, boş ver, olaylar düzeldi ya. Sıkıntı değil artık, kendine sıkıntı etmeyin. Ama benim güzel kıyafetim yok ki. Alalım. Aynen alırız, oraya gitmeden önce alır gideriz. Olur o zaman. Şunu şöyle koyayım. Şu kıyafeti şöyle geri koyayım o zaman. Kaldığına vallahi hepimiz çok sevindik. İki şahıs dışında. Evet haklısın. Cidden öyle oldu bu arada. Şunu da şuraya asayım. Şu kızın panosuna ya da buraya asayım. Evet gelin bakalım. Dışarı çıkalım. Oh ben ne giysek düşünelim. Zeynep Ayşe seni şurada bir yenemedim. Gel rahatla. Beni yenemezsin ki asla. <laughs> Zeynep Ayşe kaldığı için herkes çok mutluydu. İki kişi dışında. Neden kalıyor bu kız ya? Aynen ya, kalmasa ne olurdu ki sanki?